Şimdi hazır, anlat bakalım.
Şimdi bunlar geldiler. Bizim hiç haberimiz saat 1'de geldiler. 1'de geldiler. Bizim başımıza geldi. Biz de aceleden kalktık, aşağı indik. Aşağı indiğimizden benim çoluğum çocuğum buraya kadar geldi. Ben de arkadan Trabzon orağını aldım. Bir de tuttum koca bir kuşku orak aldım. Tankerin dibine durdum. Altına yukarı sondayı vurdular, geliyorlar. Ulan dedim, nereye gidiyorsunuz dedim. Siz benim evlatlarımsınız. Sizin dedim babanızın amına koyacağım dedim. Ulan dedim öyle öldüreceğim seni. Polis öyle oradan gitti. Dayağı oradan bizim avludan aldı geldi. Ne diyorsun yine, ne diyorsun senin babanın amına koyarım lan dedim. Ne diyorsun, ne kelime ya, bizi öldürecek misiniz dedim. Oradan onlar süküt süküt yukarı geçtiler. Bir 5 dakika sonra benim çocuğum geldiler. Geldi buraya. Gelirken
Traktörü kapatın abi.
bir de baktık ki ne bakarsın ki böyle burada Çorogöy'üne haber verdik. Yukarılara onlar geldiler. Bu taraf geldi. E bize yazık günah değil mi ya? Bu kadar da olur mu? Bu kadar da rezillik olur mu? Evet, bizim Trabzon'da da yaptı bu iş ama 4 tane karı hakkını verdi. Vurdu çamını, çerçefesini vurdu, kırdı. Tamam etti. Bir daha da gidemiyor ofa. Neden gidemiyor? İki karı çekti buradan silahı. Ver ettiyse silahı. Öt. Herif dedi bir daha tövbe olsun. Hadi güle güle. Böyle buraya insan yok ki. Böyle buraya herkes birbirine çilde takıyor. Vermeyeceğim, ben termikçi değilim. Orospu çocuğu sonradan termikçi oluyor. Hadi buyurun bakalım cenaze namazına. Öyle değil mi ki ya?
Öyle tabii.
Öyle deme böyle deme, sen de eleceksin. Ezrail baş üstüne nasıl can vereceksin?